Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Turkcell'in yeni çıkarmış olduğu bir kampanyayı tanıtacağım arkadaşlar. Bir kampanya değil arkadaşlar, bir uygulama. Bu uygulama biz her gün giriyoruz. Aynı önceden çıkarmış olduğu sim uygulaması gibi giriyoruz. Kupon alıyoruz arkadaşlar. Günde bir defa, 24 saat içinde bir defa. O kuponlarla arkadaşlar biriktirdikçe sonra internet alıyoruz. Nasıl olur, nasıl kazanır şimdi onları gösteriyorum size. Uygulama arkadaşlar Play Store'dan biz yazıp kolayca indirebilirsiniz. İndirdikten sonra burada hızlı girişe basıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya telefon numaranızı yazıp kaydoluyorsunuz. Kaydolma falan çok kolay. Ben kaydolmuştum. Bakalım bir daha isteyecek arkadaşlar. Ben hemen kaydolup tekrardan geliyorum geri. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ben numaramı yazdım ve numarama bir kod geldi arkadaş. O kodu girdim ve girdik. Siz arayüzü böyle arkadaşlar. Bir kadınlarla ilgili bir program. Burada nasıl internet alırız onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce sitenin arayüzü, uygulamanın arayüzü böyle. Turkcell'in çıkarmış olduğu bir kampanya. Burada da merhaba Hüseyin yazıyor. Siz kendi kullanıcı adınızı yazarsanız kendi adınızla yazacak arkadaşlar. Burada şu sağ taraf altta 2 tane 3 tane bir sekme gözüküyor arkadaşlar. Sağ taraftakine girmeyeceğim. Orada benim telefon numaram falan gözüküyor. İnternet nasıl kazanırız onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay. Şu en altta 3 tane sekme arkadaşlar. Sol taraftakine basıyoruz hemen. Ve sol tarafta bastıktan sonra arkadaşlar bize böyle bir ekran geliyor. Kupon biriktir kampanyası var arkadaşlar. Burada zaten görüyor. Bir kupon biriktir kampanyası var arkadaşlar. Hemen şu an okuyorum. Her gün bize girip kuponları topluyorsunuz. Gigabyte kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hani buna giriyoruz her gün. Kupon al kısmına basıyoruz. Bize gigabyte internet veriyor arkadaşlar. Hemen şimdi göstereyim size. Kupon al kısmına basıyoruz. Ben bugün kupon almıştım. O yüzden vermeyecektir bana. Gördüğünüz gibi ben sabahleyin bir tane almıştım. Gördüğünüz gibi bu şöyle anlatayım size. Şu gördüğünüz renkli şey bu yukarı doğru yükseliyor arkadaşlar. Bak 10, 15 kupon yaptığımızda, 15 gün girip kupon yaptığımızda arkadaşlar bize 2 GB veriyor. 30 kuponda 3 GB, 45 kuponda 5 GB, 60 kuponda 2 GB veriyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bir dakika, 15 kuponda, evet 30 kuponda. Şu en üst kuponda bir yanlışlık var arkadaşlar. 60 kuponda 2 GB diyor. Yok arkadaşlar, yanlış. Alttakiler de 14 kupona 2 GB veriyormuş arkadaş. 29 kupona 3 GB, 44 kupona 5 GB, 59 kupona 2 GB veriyor arkadaşlar. Ama yine üst taraftaki yanlışlık oluyor. Aynı anlamadım. Her türlü orası düşük geliyor arkadaşlar. Neyse şu altta zaten gördüğünüz zaman o gri renkteki gibi bir şey renk. O yukarı doğru yükseliyor arkadaşlar. Yükseldikçe bize kupon biriktikçe o yükseliyor. O yükseldikçe de biz internet alıyoruz arkadaşlar. Zaten yükseldiği zaman şu çizgiye geldiği zaman kupon kısmına başlıyoruz ve bize bir 2 GB'ımız veriyor. Ondan sonra 2 3 GB, ondan sonra 5 GB, ondan sonra 2 GB veriyor arkadaşlar. Bunlar Günlük mü bilmiyorum ama galiba arkadaşlar bunlar haftalık verilen internettir. Böyle arkadaşlar çok kolay. Buraya giriyorsunuz. Şuradan tekrardan göstereyim size hemen. Şurada girdiğiniz zaman sol en altta bir şey kutucuk göreceksiniz arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz. Kupon biriktir kampanyası var arkadaşlar. Ona tıkladıktan sonra buradan kupon kısmına basıyorsunuz. Ve size kupon veriyor arkadaşlar. Zaten burası gittikçe yükselir. Biraz daha sizi araştırırsanız zaten neyin ne olduğunu öğrenirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Daha çok internet kazanma videolar gelmesini istiyorsanız video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sakın bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.